Kuşadası'nda bebek skandalı. Kuşadası Devlet Hastanesi'nde görevli çocuk doktoru Şebnem Deniz Ersoy'un evli olmayan bir çiftin 21 Temmuz'da hastanede doğan bir bebeğini annesinden usulsüz bir şekilde sahiplendiği iddia edildi. Bebeğe bakması için bakıcı da tutan Ersoy, 30 Temmuz'da evde bebeği kucağından düşürdü. Vücudunun çeşitli yerlerinden yaralanan bebek bakıcısı tarafından solunum yolunda rahatsızlığı var denilerek hastaneye getirildi. Yoğun bakıma alınan bebeğin vücudunda yara izlerini fark eden hemşire durumu başhekimine bildirdi. O esnada hastanede görevli çocuk doktoru Ersoy bebeği Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'ne sevk etti. Sağlık Bakanlığı ile Kuşadası İlçe Emniyet Müdürlüğü bebekteki yara izlerine ilişkin soruşturma başlattı. Polis Ersoy'u 30 Temmuz'da gözaltına aldı. Ersoy bakanlık tarafından aynı gün görevden uzaklaştırıldı. Gözaltındaki ifadesinde 2022 yılında evlatlık başvurusunda bulunduğunu ancak yaşının büyük olması ve kocasından ayrı yaşaması nedeniyle reddedildiğini anlattı. Ersoy'un ifadesinde bebeğin annesine yol ve harçlık vererek memleketine gönderdiğini kabul ettiği öne sürüldü. Ersoy ifadesi alındıktan sonra adli kontrolle serbest bırakıldı. Olayla ilgili soruşturma ise devam ediyor.